Mutlu akşamlar, Mutlu Ulusoy ben. Süper Loto çekiliş heyecanı canlı yayında şans merkezimizde yaşanacak. Saatler 21.30 gösteriyor. Sizler de şans merkezimize, canlı yayınımıza hoş geldiniz. Çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği kuralları ve standartlarına uygun gerçekleştiriyoruz. Çekiliş makinelerimiz Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Süper Loto çekiliş heyecanında ekranlarınızda da gördüğünüz gibi makinemizde tüplere yerleştirilmiş 60 adet top bulunuyor. Özellikle belirtmek isteriz ki canlı yayınımız öncesinde çekiliş heyetimizin huzurunda toplar tartılıyor, makinelerimizde kontrol ediliyor ve bütün çekilişlerimizi canlı yayında çekiliş heyetimizin huzurunda gerçekleştiriyoruz. Kendileri bu büyük heyecanda da şans merkezimizde bizimle birlikte, hemen sizlere takdim edelim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Esen Karaoğlu, hoş geldiniz. Beşiktaş 26. Noter İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, siz de hoş geldiniz efendim. Evet, çekilişimizle ilgili bilgilendirmeler aktarmayı sürdüreceğim. Az sonra Süper Loto çekiliş heyecanında büyük ikramiyeyi de sizlerle paylaşacağım. Öncesinde çekiliş heyetimiz adına noterimize sormak istiyoruz. Bütün hazırlıklarımız tamamsa çekilişimizi başlatabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Mutlu Hanım.
Teşekkür ediyoruz. Biraz önce de belirttiğimiz gibi bütün çekilişlerimizi canlı yayında çekiliş heyetimizin huzurunda gerçekleştiriyoruz. Az sonra canlı yayında şans merkezimizde Süper Loto çekilişi heyecanında makinemiz 60 toptan 6 şanslı numarayı sizler için belirleyecek. Çekilişin tüm ayrıntıları ve adımları şeffaflıkla ekranlarınıza yansıyacak. Makinemiz tarafından belirlenen şanslı numaraların takibini sizler de ekranlarınızdan takip edebileceksiniz. Ve Süper Loto çekilişi heyecanında büyük ikramiyeyi kazanabilmeniz için belirlenen 6 şanslı numaradan 6'sını da bilmeniz gerekiyor. 5, 4, 3 ve 2 bildiğinizde de Süper Loto çekilişi heyecanında ikramiye kazanma şansına sahip olacaksınız. Sıra geldi büyük ikramiyeyi sizlerle paylaşmaya. Bu akşam bu büyük heyecanda büyük ikramiye 6.858.802 TL. Saatler 21.32. Bakalım Süper Loto çekilişi heyecanında bu akşam kimler hayallerine uzanacak? Tüm Türkiye'ye bol şans diliyoruz ve çekiliş heyecanı başlıyor.
Ekranlarınıza da yansıdığı gibi makinemiz öncelikle şeffaf bir şekilde el değmeden tüplerdeki 60 topu kürenin içerisine aldı. Canlı yayında şans merkezimizde Süper Loto çekilişi heyecanında ilk şanslı numarayı belirlemek için toplarını karıştırmaya başladı. 14. Makinemiz tarafından belirlenen ilk şanslı numara 14 oluyor. İkinci şanslı numarada sıra 19, 47. Evet, makinemiz dördüncü şanslı numarayı belirlemeye hazırlanırken sizlere hemen önemli bir hatırlatma yapalım. Tüm yayınlarımızı canlı olarak millipiyangoonline.com ve Milli Piyango TV YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz. 38 makinemiz tarafından belirlenen dördüncü şanslı numara oluyor. Bir önemli hatırlatmamız daha var. O da Milli Piyango Şans Oyunları uygulamamız. Uygulamamızı indirerek dilediğiniz oyunu oynayabilir. Sonuçları da canlı canlı Milli Piyango Şans Oyunları uygulamamızdan takip edebilirsiniz. 52. Son şanslı numarada sıra. 6. şanslı numara için makinemiz bu büyük heyecanda bu akşamlık son kez toplarını karıştırıyor. 53 makinemiz tarafından belirlenen 6. şanslı numara oluyor. Evet, canlı yayında şans merkezimizde Süper Loto çekilişi heyecanında makinemiz 60 toptan 6 şanslı numarayı sizler için belirledi. Hemen belirlenen şanslı numaraları sizlere bir kez daha aktaralım. 14, 19, 38, 47, 52 53. Süper Loto çekilişi heyecanında makinemiz tarafından belirlenen şanslı numaralar şu anda da ekranlarınızda bu akşam bu şekilde oldu. Büyük ikramiyeyi de bir kez daha sizlerle paylaşalım. 6.858.802 TL Süper Loto çekilişi heyecanında büyük ikramiye. Çekiliş heyetimiz ekranlarınızda. Kendileri tarafından evraklar ve tutanaklar imzalanıyor. Çekilişin kapanışını gerçekleştiriyorlar. Her salı, perşembe ve pazar saat 21.30'da olduğu gibi bu akşam da canlı yayında şans merkezimizde bu büyük heyecanı sizlerle birlikte yaşadık. Yarın akşam saat 20'de 10 numara, saatler 21.30'u gösterdiğinde de çılgın sayısal loto çekilişi heyecanı yine şans merkezimizde canlı yayında sizlerle olacak. Sizleri o büyük heyecanlara da bekliyoruz. Sizleri şans merkezimize, canlı yayınlarımıza da bekliyoruz. Tek yapmanız gereken www.sisalsans.com'a girerek seyirci olun bölümündeki formu doldurmak. Sadece 18 yaşınızdan büyük olmanız gerekiyor. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalınız efendim.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları millipiyangoonline.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya millipiyangoonline.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.